So, bugünkü oyunumuzda şey deneme.
Ne?
Bu oyunun adı ne Gamze? Suya batırma oyunu. Gamze bize soru soracak. Ben de artık bunları tundurarak cevap vereceğim. Okey. Hadi bakayım. Sor bakayım, başla Gamze.
Kim daha çok yaramaz?
Lan sen germe germe. Nein, musst du locker bırak hadi.
Baba ama ben çok sokturmak istemiyorum ama.
Nein ya, sen bırak kendini. Bırak, bırak, bırak sen bırak, bırak. Normal bırak ya. Olmaz öyle olmaz o zaman.
Baba burnuma geliyor.
Ya bırakıp çıkartacaksın ya. Olmaz ya.
Kız şöyle böyle yap.
Bırak sen, bırak elini. Bırak, gözünü yum.
Ya gözün kapat.
Bırak, bırak, bırak.
Hiçbir şey yapma.
Oho, olmaz o zaman.
Sen hiçbir şey yapma.
Sen hiçbir şey yapma.
Biraz daha.
Burnunu tutamıyorsun nefesini.
Sen hiçbir şey yapma.
Baba, burnuma su kaçıyor.
Nefesini tut nefesini.
Kaçacak tabii ya. Normal Allah.
Nefesini su tutacak.
Eins, zwei, drei. Guck. Aynı şey gibi şey. Yüzüyorsun ya. Ha öyle. Dur, bekle. Tamam.
Oha.
So, next soru.
Babam, ben böyle koltuğa gitmezsem boğazım ağrıyor.
Kim daha çok?
Ha, altın o zaman.
O yüzden ben yatlanamıyorum.
Şu sandalyesi iskembe vardı ya onun.
Sen iskemle getir o zaman sen bir de.
Gamze.
İskemle ne?
<laughs> San.
O şeyin patates koyduğum yerde.
Veya şu sandalyeyi getir hele Gamze.
Sandalyeyi getir sandalye.
Sandalye.
Başım üstüne açayım.
Baba ben de sandalye alabilir miyim?
Sen nein, senin boyun yetiyor eş. Sen de ben şey yapmadan deniyorsun hadi.
Baba biz...
Gamze bringst du.
Ya şunun üstüne çıksın.
He, o ya da o da olur ya gene o. Bunun adı iskemle oğlum. So.
Baba ben bunun üstüne çıkayım.
Çık üstüne. Gel.
Çık.
Ha. So. Tamam öyle dinel sen.
Batırdı hadi o.
Dinel, dinel. Nein, nein, dinel.
Kalkma ya.
Ayağa kalk ya.
O zaman
İlla ya oyun bozanı. Ha öyle dur sen, tamam bekle.
siz bir su dökün de.
So.
Next soru.
Kim daha çok sana para harcatıyor?
Bana daha çok para. Bekle. Ya bekle loka.
Bence yanlış yaptım.
Ha. Genau. So next soru.
Ne?
Kim daha çok seni delirtiyor?
2-1.
Kim daha çok tuvalete gidiyor?
2-2.
Kim daha çok senin yanında kalmak istiyor?
<laughs> Durdum. Enes.
3-2.
Kim daha çok yemek yiyor?
Oha.
3-2.
Bazen mal mısınız?
Ya.
Böyle böyle oyun mu olur?
Öyle.
Kim daha çok büyüyor? Yani çabuk.
Aha. Hapı yuttu gene.
Ben bir tane dedim ya.
Sana dedim şu iskembesiz daha iyi ya. Bir iskembesiz şimdi o alıştın ya, iskembesiz bir dene bakayım.
Nein, o zaman boğazım ağrıyor.
Ha iyi o zaman vayda.
Nein.
Kimi daha çok seviyor?
İkiniz hazır olun. İkinizi de. İkisini de.
<clears throat> Kim daha çok terliyor?
Lan ben saçmalama.
Abla.
<laughs> Enes öndesin.
Kim daha yakışıklı?
Enes öndesin.
Ene.
Kaç kaç?
Benim.
7'ye 5.
Kim daha çok
Telefona bak.
pimpirikli?
Pimpi.
Yeah!
Kim
Alt.
Telefona bakıyor.
Onu dedik.
daha çok
Gamze'ye soruyordu.
Kim daha çok beni sinir ediyor? Yani beni.
Hayır.
Do.
Beni.
Ha.
7-7.
He doğru.
Kim daha çok kapıları örtüyor?
Ne? Pislik.
8 8 7.
8-7.
Ben öndeyim.
Kim daha korkak?
Kim daha korkak?
8-8.
Kim daha çok böyle tatlı türlerini seviyor?
Nine 9 9 8.
Ne?
Nein.
Nine.
8 9.
Emir seviyor.
Kek falan diyorum.
Ha.
9-8. Kim
He he.
daha çok mızıkçılık yapıyor?
Enes. Doğru Enes. Oy gözüme helal.
Kim daha yiğit?
<laughs> Ya bırak. Ha.
Çocuk bu oldu.
Başka?
Kim daha çok
Bak niye diyorsun?
Ya yere ne tükürüyor?
Ya çünkü ağzımdan
Allah Allah.
Allah Allah, kendini şirin batta zannettin herhalde.
Masaya tükürüyor.
ağzıma su gidiyor, su.
Sen de.
Kim daha çok
Hadi ya.
Kim daha çok dışarıya çıkıyor?
İkimiz de herhalde.
Ne?
Kim daha çok yerleri batırıyor?
Yes.
Kim daha çok anneye yardım ediyor?
Şöyle bu da Enes mi?
Kaç kaç?
10'a 8.
Kim daha çok ışıkları açıp kapatıyor?
Oo.
Oha.
Okula kim?
Lan bu da kendi içinde duruyor ben basmadan. Kendi kendini bir şey tanıyor vallahi.
Kim daha çok
Okula gitmeyi seviyor.
zaten ikisi okula gitmiyor.
Kindergarten'a gidiyor.
Aha, kim daha çok iyi? Kim daha çok iyi?
Hı.
Ne?
Kim daha çok okula ya da kindergarten'a gitmeyi seviyor?
Emir seviyor.
Ben seviyorum okula gitmeyi yani.
Kim ona verilen görevleri yapıyor? Yani hangisi?
Yay.
Sen girdin mi Enes?
11 9 11 11.
Ya
Sen daldın mı?
Kim anneye daha çok yardım ediyordu?
11 11. Dedin onu. Kaç sefer sonra?
Ya o kadar soru var ki unutuyorum.
Kim daha çabuk uyuyor? Kim daha çabuk uyuyor?
Kim daha çabuk uyuyor? Kim daha çabuk uyanıyor?
Emir.
12 12.